Evet sevgili bahis severler.
Türkiye'nin en iyi iddaabilir kanalı. Şükrü Öğütlü ile İddaabilir T V.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. yirmi altı Kasım Pazartesi gününün videosuyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Unutmayın, pazartesi günleri ve cuma günleri özellikle sürprizler çok çıkar ve çok fazla para yatırmayın. Mümkünse oynamayın. Oynayacağınız zaman da dediğim gibi çerezlik, heyecanlık maçlar yapın. Yine sizlere birkaç tavsiyede bulunacağız. Hemen unutmadan yönetmenimizin şurada yukarıda paylaşmış olduğu tanıtım videomuzu mutlaka izlemeyenler izlesinler. Orada önemli uyarılar, bilgilendirmeler ve taktikler var.
Yeni programı var.
Ee, ayrıca bu hafta pazartesi günü, hatta bugün akşam, şu an ne gün seyrediyorsunuz bilmiyorum, belki pazardan seyrediyorsunuz ama pazartesi günü akşam saat yirmi üçte yine Yıldızlı Her Şeyden Biraz programımızın üçüncü bölümü, yeni bölümü sizlerle birlikte olacak. İlk iki bölüme gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyoruz. Göstermeyenlere de lütfen ilgi gösterin ve izleyin diye buradan e, yeniden uyaralım. Her zaman iddaa iddaa bir yere kadar arada bir güzel videolar izlememiz lazım. İnşallah beğenirsiniz. Hemen maçlarımıza geçelim hızlı bir şekilde. yüz elli beş kodlu mücadele akşam saat yirmide oynanacak. Göztepe kendi evinde Medipol Başak, Başakşehir'i konuk edecek. Göztepe'yi biliyorsunuz Toto videomuzda da yorumlamıştık ama kendi evinde özellikle iyi oynayabilen ama dış sahada o kadar iyi olmayan bir Göztepe vardı. Eee Başakşehir'de dış sahada özellikle oyunu tutabilen bir yapısı var. Ee, bu mücadelede ben Başakşehir'in e, ilk yarıda en azından dediğim gibi topa çok sahip olduğu için çok fazla gol beklemiyorum. Yurt dışındakiler hemen ilk tercihimi söyleyeyim. İlk yarıda bir buçuk alt tercih edebilecekleri gibi ben mücadelede Başakşehir'in yenilmeyeceğini düşünüyorum ve sıfır iki çifte şans sağlam tercih olarak görüyorum. Oranı da düşmeye başlamış zaten. Göztepe buradan en fazla beraberlik çıkarabilir diye düşünüyorum. sıfır iki çifte şans bu anlamda sağlam tercih gibi görünüyor. Gollere gidecek olan arkadaşlara önerim yine iki üç gol olacaktır. bir bir ya da bir taraf yense de iki bir yeneceğini düşündüğüm için iki üç gol ideal tercihtir. Bir de aklıma şöyle bir şey geliyor. İlk yarıda oyunu tutabileceklerine göre, hani gol de beklemediğimize göre bir yetmiş orandan ilk yarı sıfırda sanki tercih edilebilir gibi geliyor bana. İkinci mücadelemiz dokuz yüz seksen dokuz kodlu mücadele. İlginç bir kod bulmuşlar. Danimarka Ligi'nden saat yirmi birde başlayacak. Aarhus kendi evinde Horsens takımını konuk edecek. Bu ligde Horsens sekizinci sırada yer alıyor yirmi bir puanla. Aarhus ise hemen üç puan arkasında ama on birinci sırada yer alıyor. Birbirlerine oynadıkları maçlara baktığımızda iki takımın da dengeli olduğunu görüyoruz. Birbirlerine gol atabildiklerini görüyoruz. Son haftalarda Aarhus'ta bir düşüş görüyoruz. dört haftadır mağlup oluyorlar. Ama kendi evlerinde oynadıkları her mücadelede gol attıklarını görüyoruz. Son maç hariç. Horsens takımında ise yine son dört maçtır iki beraberlik, iki mağlubiyet aldıklarını görüyoruz. Bir düşüş söz konusu ama burada Aarhus'a gol atabilecek kapasiteleri olduğunu düşünüyorum. Ben her iki takımda da önemli sakat cezalı yok diyecektim ama ev sahibinin as kalecisi kırmızı kart cezalısı olduğunu görüyoruz. Bu mücadelede bana göre sağlam tercih iki üç gol olacaktır. Karşılaşmanın bir bir iki bir civarında biteceğini düşünüyorum. İki takımdan da gol beklediğim için karşılıklı gol var da bir elli beş oranıyla tercih edilebilir. Yurt dışındaki arkadaşlarımıza tavsiyem ise Horsens takımının deplasman takımının sıfır beş üstü bir yirmi sekiz gibi bir oranıyla tercih edilebilir diye düşünüyorum. Bu mücadeleyle ilgili nacizane tavsiyelerim bunlar olacaktı. Bu arada Başakşehir maçında değinmeyi unuttum. Defansın önemli isimlerinden Adama Traore Göztepe'de sakatlığı var. Başakşehir'de ise Elia sakatlığından dolayı oynayamayacak ve Mahmut Tekdemir sarı kart cezası arkadaşlar. Bu bilgileri de vermeyi unutmuştum. Şimdi aklıma geldi. Bir sonraki mücadelemiz dokuz yüz doksan iki kodlu mücadele Hollanda ikinci Liginden. Pek değinmem bu liglere ama e, Jong A Z Alkmaar Twente takımını ağırlayacak bu mücadelede. Alkmaar düşmemeye oynayan, e, Twente ise e, yukarılara oynayan bir takım. E, son zamanlarda performansı düştü ama kendinden bir tık daha iyi takımlara Go Ahead e, Eagles'a karşı ve Den Bosch'la oynadığı mücadelelerde Twente'nin yenildiğini görüyoruz. Yani üstteki takımlara karşı e, yenildiğini görüyoruz. E, Alkmaar'ın da üç maçtır bir mağlubiyet serisi var ama kendi sahasında oynadığı mücadelelerde son dört maçta üç beraberlik bir mağlubiyet aldığını ve neredeyse maçlarının yüzde doksanında gol attığını görüyoruz. Dar pazartesi programında iki takımda da sakat cezalı yok. Bu mücadeleye oynanabilecek en güzel tercih karşılıklı gol var ve üst olacaktır. Var oranı bir otuz beş, üst oranı bir otuz. Taraf bahsinde Twente'ye yakın görüyorum ama yine de gollere gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız
Sana, sana yine diyecekler abi at yarışı <laughs> anlatır gibi anlatıyor.
<laughs> uzatmayalım diye işte hızlı hızlı anlatıyoruz. Oradan videoların ayarlarından hızlı düşürebilirsiniz arkadaşlar. yüz elli altı kodlu mücadele. Bir sonraki maçımız Cagliari Torino mücadelesi. İtalya'da yirmi iki otuzda başlayacak mücadele. Torino'yu çok beğenmediğimizi söylüyoruz. Deplasmanlarda özellikle çok daha zorlanıyorlar. Cagliari de kendi evinde tehlikeli bir ekip. onuncu sırada Torino, on üçüncü sırada Cagliari. Aralarında üç puan fark var. Son performanslarına şöyle bir göz attığımız zaman Cagliari kendi sahasında güzel maçlar ve gollü maçlar oynuyor. Son iki dört altı yedi maçında yenilmediğini, üç beraberlik dört galibiyet olduğunu aldığını görüyoruz. Torino'da dış sahada yenilmeyen bir ekip. altı maçta iki galibiyet dört beraberliği var. Bu maçta buram buram beraberlik kokuyor. Ev sahibi ekipte forvetlerden en golcü olanı şüpheli görünüyor. Oynamama ihtimali var demek ki. Torino'da da ise orta sahanın önemli isimlerinden biri sarı kart cezalısı. Ben bu mücadelede İlk tercih olarak karşılıklı gol var önereceğim. İki takım da karşılıklı birbirine gol atacağını düşünüyorum ben. bir elli beş oranıyla tavsiye edebilirim sizlere. Sistem kuponları için ise sıfır tercih iki doksan orandan e, önerebilirim sizlere sistem kuponları için. Taraf bahsinden kaçmakta fayda var.
Hangi taraf yense şaşırmam yani. Bir sonraki maçımız dokuz yüz doksan üç kodlu mücadele. Almanya ikinci Liginden Hamburg kendi evinde Union Berlin takımını konuk edecek. Union Berlin defansının sağlam olmasıyla, e, tanınan bir takım. Hamburg ise şampiyonluğa oynuyor bu ligde. E, o da zor gol yiyen bir ekip. Hemen şöyle sizlere Union Berlin de, e, zaten ligde üst sıralara oynuyor. O da Hamburg lider ama, e, Union Berlin'de üçüncü sırada. Aradaki puan farkı dört. Bir nevi, e, üstlerdeki, e, büyük takımların maçı diyebiliriz. Hamburg kendi evinde üç maçtır gol yemiyor ama ikisinde berabere, birinde galip gelmiş. bir sıfır. Union Berlin'de dediğim gibi zor gol yiyen bir ekip. Bu mücadelede şöyle bir tercihim var benim. Ee, bir elli gibi güzel bir oranıyla alt tercih edilebilir. Çünkü karşılaşmanın bir sıfır ya da en fazla bir bir biteceğini düşündüğüm için bir elli orandan alt bizlere kazandırabileceği gibi, onun dışında yurt dışındaki arkadaşlarımıza tavsiyem ilk yarı bir buçuk alt olacaktır. Yine bir yirmi beş bir otuz civarındaki oranıyla yurt dışındaki arkadaşlarımıza ilk yarı bir buçuk alt kazandırabilir. Bir de Hamburg'un zorlansa da ben belki kazanabileceğini düşündüğüm için nasıl olsa sistem kuponlarında yüksek oran arıyoruz ya. E, o yüzden ilk yarı sıfır, ikinci yarı bir tercih edebileceğimiz mücadelelerden biri gibi geliyor bana üç kırk oranıyla. Sanki ilk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı bir sıfır biter gibi düşünüyorum açıkçası. Sizler de böyle düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız dokuz yüz doksan dört kodlu mücadele. Fransa ikinci Liginde lider Metz kendi evinde G F C O Ajaccio'yu konuk edecek. Ajaccio'nun da son haftalarda çıkışını görüyoruz. Gollü maçlar oynadığını görüyoruz. Lider Metz'in son haftalarda bir performans düşüklüğünü görüyoruz ama kendi evinde gollü maçlara imza atabiliyorlar. Burada Ajaccio'nun da gollere katkıda, e, bulunabileceğini söyleyebiliriz. Bu arada ev sahibi takımda sakat cezalı yok ama orta sahada ve defansta önemli isimleri, e, sarı kart cezalısı e, deplasman takımının. Burada Metz galibiyeti beklemekle beraber oran yeterli geliyorsa tercih edebilirsiniz. Ayrıca gollü mücadele olacağını düşündüğüm için alternatif kuponlarınızda bir elli beş orandan üstte tercih edebilirsiniz. Bir sonraki maçımız yüz elli yedi kodlu mücadele. İngiltere Premier Ligi'nde Burnley kendi evinde Newcastle United'ı konuk edecek. Bu mücadele de çok çetin geçmeye aday, yine bir pazartesi sürprizi çıkabilecek bir mücadele. Her ne kadar Burnley kendi evinde galibiyete yakın görünse de son haftalarda bir düşüş içinde olduğunu görüyoruz. Son beş maçında üç mağlubiyet iki beraberlik çıkardı. En son Leicester deplasmanında sıfır sıfırla döndü. Newcastle'da büyük bir çöküşün üstüne iki maçtır kendi evinde Watford ve Bournemouth'u yendi. bir sıfır ve iki birlik skorlarla. İki takımda da önemli eksikler var. Newcastle'da defansta iki önemli isim sakat. Ee, bir tane de orta sahada şüphelisi var. Burnley takımına baktığımız zaman yine defansta iki önemli sakatı ve şüphelisi var. Bir de Gudmundsson orta sahada oynayabilir. Yani şüpheli görünüyor ama yine maç günü bir bakarsınız, bu bilgiler güncellenebilir sitelerden. Nesine tuttur, Milyoner gibi sitelerde bu tür şeyler veriliyor. Bir bakarsınız bu maç nereden bakarsanız bakın çok fazla gol vaat etmiyor. bir kırk oranıyla alt tercih ilk kuponlarımıza tercih edilebileceği gibi sistem kuponlarına iki yetmiş gibi düşük bir orandan beraberlik tercihi yapılabilir. sıfır sıfır ya da bir bir bitmesini bekliyorum mücadelenin ben nacizane. Bir sonraki maçımız yüz elli sekiz kodlu mücadele. Real Sociedad Celta Vigo'yu konuk edecek kendi sahasında İspanya'da. Ee, bu mücadelede de Ee, şöyle bir baktığımız zaman aralarında iki puan fark var. E, performanslarına şöyle bir baktığımız zaman Real Sociedad kendi evinde e, etkili olabilen bir ekip ama son üç maçtır gol atamıyor maalesef. Ama bu maçta Celta Vigo'nun defansif zaaflarını değerlendirip ben mutlaka gol bulabileceğini düşünüyorum. Zaten e, Celta Vigo'nun da goller, gollerde sıkıntısı olmadığını düşünüyorum. E, bir de Sociedad'ın gol atmasına güvenmemin sebebi Celta Vigo'nun defansında üç önemli ismin kırmızı kart cezalısı, sarı kart cezalısı ya da sakatlıktan dolayı oynayamayacak olması. Orta sahada da iki önemli isminin sakatlık olma, sakat olmasından dolayı Sociedad'ın golüne güveniyorum. Sociedad'da da yine orta sahada iki önemli isim kart cezalısı ve şüpheli görünüyor. Bu tür eksikler mutlaka golleri getirecektir. Her iki takımdan da goller bekliyorum. Sağlam tercih bir elli orandan karşılıklı gol var olacağı gibi karşılaşmanın bir bir biteceğini düşündüğüm için sistem kuponlarında yine sıfır denenebilir diye düşünüyorum. E, toplamda da iki üç golde kalabilir gibi geliyor bana. bir bir ya da bir taraf yense bile zar zor e, iki bir yenecektir diye düşündüğüm için yüksek oran arayanlara iki üç golde tavsiye edebilirim. Ve gecenin son mücadelesi, e, bunu da son anda gözüme çarptı. Ara sıra takip ettiğim bir ligdir. Arjantin Ligi gece saat birde oynanacak. dokuz yüz doksan altı kodlu mücadele. Defensa Justicia kendi evinde Tigre'yi konuk edecek. Burada Defensa Justicia takımı üst sıralara oynayan, şu an dördüncü sırada kendi evinde etkili bir ekip. Tigre ise on altıncı sırada adeta deplasmanlarda yokları oynayan bir takım. Çok büyük sürpriz olmazsa burada ev sahibi takım galip gelecektir. Tigre son dört mücadelesinin üçünde gol bile atamadığını görüyoruz. Ev sahibi ekibinde yaklaşık dokuz yüz seksen iki maçtır filan, tabi sallıyorum da uzun süredir kendi evinde sayamıyorum yani. Mağlubiyet yüzü görmediğini görüyoruz. dört maçında beraberlik var. on on iki maçta galibiyetleri var. Burada Tigre kafa tutabilecek kapasitede değil. Özellikle de as kalecileri sakatken, daha doğrusu kırmızı kart cezalısıyken e, ev sahibi ekibin pazartesi gününün sağlam maçlarından biri gibi görünüyor. bir elli beş oranıyla daha da düşebilir. E, bir tercihim olacak burada. Ev sahibi takım yenecektir. Çok mu güvenemediniz? Maç iki sıfır ya da iki bir biteceğini düşündüğüm için iki üç golde sağlamdır. İki tercihime de nedense güveniyorum bu mücadelede. Çok büyük aksilik olmadıkça. Dediğim gibi çok fazla maç koymayın kuponlarınıza. E, kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar para basın. Özellikle pazartesi ve cumaları çok sürpriz çıkabilir. Ona göre ya sürpriz arayın ya da az paralar basın. Hepinize bol şanslar, iyi haftalar diliyorum şimdiden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like yapmayı unutmayın bu arada. Bir de abone olun. <laughs> Son anda.